Evet. Ee, Diyarbakır'dan gelen görüntüler çok ilginçti. Çünkü o da depremden etkilenen bir şehir, üstelik büyük şehir. Ama örgütlü bir halkın nasıl böylesi bir afette bile ne kadar çabuk organize olabileceği ve hayat kurtarabileceğini gösterdi bize. Evet, orada da kayıplarımız oldu ama daha organize olmuş bir görüntü veriyordu kendi kendine. Üstelik de belediyesine kayyum atanmış bir büyük şehir olarak. Bu şehirler arasındaki farkı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya Diyarbakır hakikaten e, dayanışmanın e, en yüksek düzeyde olduğu ve yaralı
Sayın Meral Danış Beştaş, biraz önce sesimiz gitti. Diyarbakır'ı sormuştum. Çok önemli şeyler söylüyordunuz. Buradan devam edelim lütfen. Görüntünüzü aldım, sesimiz girecek yayına. Buyurun.
Diyarbakır e, çok büyük bir dayanışma örneği sergiliyor her zaman olduğu gibi. E, Diyarbakır'ın tarihi de dayanışmayla, direnişle e, ve hakikaten bilinçli ve e, öngörülü bir toplum olarak, bir il olarak her zaman kayıtlara geçmiştir. E, bugün de Diyarbakır çok büyük bir örnek sergiliyor ama mesela Adıyaman'da da e, e, kampanyasıyla, yürüttüğü dayanışma kampanyasıyla aynı zamanda öncülük de ediyor. Çünkü kendisi e, diğer illere göre daha az yıkım e, olan bir il ama e, tabii ki çok büyük bir sarsıntı geçirdi ve yüzlerce e, ölü de var Diyarbakır'da. E, yani depremin e, yaralarını sarmak, hakikaten ölenlerin e, sonrasında ya var olan travmaları e, onarmak da çok büyük bir emek ve zaman istiyor. Ama bugün çok acil olan, Pazarcık'ta da bunu gö- gözlemledik ve yaşadık. Yani bir kere her şeyden önce e, Pazarcık'ta da yani insanlar sıcak bir çorbaya, sıcak bir ortama e, ihtiyaç duyuyor. Mesela Silopi Belediye'mizin aşevinde e, her seferinde bin kişi e, yemek almak için bir kuyruğa girmek zorunda kalıyor. E, soba ihtiyacı, işte ısınma ihtiyacı, çocukların ihtiyaçları. Yani bunu tabii ki e, kısa vadede öncelikle çok acil ihtiyaçları e, gidermek için hepimiz seferber olmuş durumdayız. Toplum seferber olmuş durumda. Mesela şu anda bulunduğum e, alanda yüzlerce gönüllü e, Kürt illerinin birçok e, yerinden, Kürt illerinden, Türkiye'nin farklı illerinden gelen e, insanlar var. Halkların Demokratik Partisi olarak da e, bu depremdeki e, hem zararın giderimi hem manevi olarak dayanışma hem de e, yardım kampanyalarını, dayanışma kampanyalarını e, aralıksız sürdüreceğiz. E, yani şu anda e, ilk yedi günü geride bıraktık ama kriz masamızda e, bu konuda çadırdan ısıtıcıya, diğer e, yiyecek, aşevleri ve benzeri birçok konuda da e, çabamız devam ediyor. Hakikaten bu e, etkilenen e, Hatay, e, Maraş, e, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır ve toplamda on ille bütün Türkiye'nin dayanışması çok değerli. Şu anda bu ortaya çıktı. E, umarız önümüzdeki günlerde de bunu hızla e, ilerletme ve genişletme olanağımız olur.